Hakkari'nin Yüksekova ilçesine bağlı köylerde çiftçilik yapanlar, yayla mevsiminin başlamasıyla birlikte göçerlerin de zorlu yolculuğu başladı. Zorlu kış mevsiminin ardından ilçede hayvancılıkla uğraşan vatandaşlar koyunlarını meralara ve ovalara salmaya başladı.
Hakkari'nin Yüksekova ilçesine bağlı köylerde çiftçilik yapanlar yayla mevsimi başlamasıyla hayvanlarıyla yaklaşık bir ay kalacakları Şemdinli yaylalarına doğru yola çıktı. Zorlu kış mevsiminin ardından ilçede hayvancılıkla uğraşan vatandaşlar koyunları meralara ve ovalara çıkartıyor.
Bu sene kış çok yoğun geçti. Görüyorsunuz zaten dağlarda kar var. Götüremiyoruz ovaya. Bu sene geçen zorlu şartlardan dolayı koyunlarımızı Şemdinli'ye götüreceğiz. Öyle düşünüyoruz eğer izin verirlerse. Bir ay süre orada kalacak. Öyle düşünülüyor. Biz gidiyoruz. Göründüğü gibi zaten dağlarda kar var. Şemdinli tarafına gidiyoruz. Bir ay sonra havalar düzeldiğinde tekrar geri geleceğiz.
İlçede özellikle bazı yaylalarda karların erimesiyle bazı vatandaşlar hayvanlarını bir ay boyunca Şemdinli tarafından götürmeye başladı.